Merhaba sevgili arkadaşlarım ve değerli öğretmenim. Bugün sizlere Mavi Yener'in yazmış olduğu Gizli Geçitleri Bulmanın Yolları kitabını anlatacağım. Hazırsanız özetimize geçelim. Fevzi o gece kitabındaki belirli bir yere okuduktan sonra yatağa gidip uyumak için gözlerini kapattı. Fevzi uykusunun en tatlı yerindeyken topraktan uğultular yükseldi, dalgalar halinde yayıldı ve sarsıntıyla insanların uykusunu böldü. Bu sırada Fevzi ailesiyle kendilerini dışarı attılar. Dışarı çıktıktan sonra Fikri Bey kendisinin ayrılmaz bir parçası olduğunu düşündüğü saat kulesine doğru yürümeye başladı. Saat kulesine vardığında bir de ne görsün? Kulenin bir kısmı yıkılmıştı. Daha sonra Mehmet Fikri Bey düşünceler içinde ailesiyle evine gitti. Ertesi sabah Fikri Bey evinin kapısının vurulmasıyla uyandı. Gelen polisti. Polis Fikri Bey'e komiserin onu çağırdığını söyledi. Fikri Bey polis gittikten sonra karakola gitmek için hazırlandı ve ardından karakola gitti. Karakola gittiğinde komiser çok uzatmadan konuya girdi ve saat kulesinde bulunan tarihi eser hakkında bir bilgisi olup olmadığını sordu. Mehmet Fikri Bey de hiçbir şey bilmediğini ve orada bir eser olsaydı babasının ona bundan bahsedeceğini söyledi ve konuşmaları burada sonlanmış oldu. Fikri Bey eve döndü ve olayı ailesine anlattı. Duyduklarından etkilenen Fevzi bu durumu arkadaşı Halil Efe'ye anlattı. Çocuklar da bu konudan sonra saat kulesine girme hayalleri kurdu. Bahar günlerinin birinde Tılsım Akasya adındaki arkeolog arkadaşı Mukadder'i ziyaret etmeye geldi. Mukadder bu duruma çok sevindi. Tılsım neşeli ve çok renkli karakterli bir insandı. Tılsım geldikten sonra Fevzi'ye ne kadar büyüdüğünü söyledi. Fevzi bu tür şeylerden hoşlanmasa da zoraki bir gülümsemeyle Tılsım'a teşekkür etti. Daha sonra saat kulesi hakkında konuşmaya başladılar. Tılsım bu konudaki bilgilerin özel olduğunu ve başkalarına yayılmasını istemediğini söyledi ve konuyu değiştirdi. Konuyu değiştirdikten sonra Tılsım Fevzi'ye ne tür kitaplardan hoşlandığını sordu. Fevzi macera kitaplarından ve dedesinin kendisine bıraktığı kırmızı kapaklı kitaptan hoşlandığını söyledi. Bunun üzerine Tılsım Fevzi'ye kitabı kendisine göstermesini istedi. Fevzi Tılsım'ın bu teklifini kabul etti ve ikisi de kitaba bakmak için Fevzi'nin odasına gittiler. Fevzi kitabı Tılsım'a verdi. Tılsım kitabı inceledi. Bu kitaptan çok etkilenmişti. Kitapta yazan şeyler içindeki merakı arttırmıştı. Tılsım kitabı inceledikten sonra rüyasında bir çocuk gördü. Çocuk ona sezgilerini dinlemesi gerektiğini söyledi. Tılsım uyandı. Sonraları bu rüyayı tekrardan gördü ve Fevzi'nin kitabının kendisini etkilediğini düşündü. Fevzi de bu arada Halil Efe'lerde kalmaya gitti. Halil Efe'ye saat kulesine girme teklifi yaptı. Büyük uğraşlar sonucu Halil Efe'yi ikna etti. Gece olduğunda saat kulesine doğru yürümeye başladılar. Saat kulesine yaklaştıklarında oradaki silüet gördüler. Ardından korkuyla tekrar eve döndüler. O günün sabahında Tılsım arkadaşlarıyla çalışma ofisinde buluştu. Onlara L P F harflerinin anlamının ne olabileceğini sordu.
Herkes fikrini söyledi. Sonrasında konu kapandı ve başka uğraşlarda buldular kendilerini. Fevzi o gün öğlene doğru Halil Efe'ye kitabını gösterdi ve kitaba ne sorarsan onunla ilgili doğru cevap verdiğini belirtti. Halil Efe denedi ve gerçekten oluyordu. Bu durumdan çok etkilenmişti. Aradan günler geçtikten sonra Tılsım bilirkişi raporunu hazırladı ve Paris'e gitti. Tılsım Paris'e gittikten sonra ondan bir daha haber alınamadı. Tılsım Paris'e gittiğinde arkadaşlarına L P F harflerinden bahsetti. Bir arkadaşı ona bu konu hakkında birkaç bilgi verdi. Sonralarında başka konulardan sohbet etmeye başladılar. Aradan yıllar geçti ve yıl iki bin otuz beş oldu. Halil Efe gazeteci olmuştu. Fevzi ise babasının izinden gitmişti. Ama çok yaşlandığı için işini oğlu Akın'a devretti. Halil Efe de bu sırada Perusu adında bir gazeteciyle tanıştı. Bu gazetecinin Tılsım Akasya ile bir bağlantısı vardı. Perusu Halil Efe'ye Saat Kulesi'nden ve Tılsım Akasya'nın günlüğünden bahsetti. Halil Efe bu bilgileri yakın arkadaşı olan Fevzi'ye anlattı. Perusu bu arada Tılsım Akasya ile ilgili bilgiler toplamaya çalışıyordu. Bunun için de Tılsım'ın arkadaşının öğrencisi olan bir kızla tanıştı. Kıza konuyu anlattı. Ama bu kız bu konu hakkında bir bilgisi olmadığını söyledi. Perusu kıza teşekkür etti ve konuşmayı bitirdi. Bu konuşmanın üzerine bir mesaj geldi. Bu mesajda özel bilgilerin başkalarıyla paylaşılmaması gerektiği ile ilgiliydi. Perusu aynı zamanda bu mesajla birlikte L P F harflerinin anlamını öğrendi. L P F'nin anlamı Dolunay Masalcıları demekti. Sabah olunca Halil Efe Perusu ile Fevzi'yi evine davet etti. Hasan Usta onlara daha önce Halil Efe'ye anlattığı Dolunay Masalcılarının tarihini anlattı. Fevzi ile Perusu da Dolunay Masalcısı olduğunu öğrendi. Bundan birkaç gün sonra Hasan Usta vefat etti. Bu kitabın sonunda ise vefalı, erdemli, yardımsever bir iyi insan olmamız gerektiğinden bahsediliyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.